Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox koklanmayın oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada koklanmayın, burada da koklamayın yazıyor. Bugün koklamayın oynayacağız. <laughs> Beynimi yaktı ya. Koklanmayın birinci oyunu sanırım. Sanırsam çünkü ilk ben onu buldum, ona göre öyle yaptım. Hatta neden ilk oyun diye düşünüyorum. Çünkü bunu ilk önce yapmışlar. Sonra karara göre bunda iki kişi var. Bunda tek kişi var labirentte. Aynı kedi köpek kaçış oyunu gibi. Ama böyle bu oyun daha kolay, bu oyun daha zor. Ben o yüzden buna girmek istedim. Bunu belki 15 kere çektim. Bunu zaten çekeceğim ama bunu da 20 kere falan çekmişimdir. Neyse ben buna geçeyim. Bu arada eğer tabletinizi falan bu şekilde iPhone şeyi yapmak istiyorsanız Samsung Galaxy'lerde hepsinde var arkadaşlar. Ben sadece size öneride bulunmak istedim. Yani yapabilirsiniz. Çok kullanışlı oluyor. Ben seviyorum. Hatta Minecraft falan oynamıyorum. Yani evet, kötü bir oyun değil, hatta çok iyi bir oyun. Ama oynamıyorum işte. APK falan indirmeyeyim virüs bulaşmasın diye. Neyse biz oyunumuza geçelim. Oh be, sonunda saçım beyaz değil, biliyor musunuz? Her zaman beyaz oluyordu. Sonunda saçım beyaz değil. Neyse. Bakın burada ayak var. Koca bir şapka takmış. Onun gibi minnak bir tane değil. Bakın bunun yanına yaklaştığında kötü kokular saklayan bize süre veriyor. Ondan kaçana kadar sonra süre gidiyor. O da direkt bizi kovalıyor. Koklanmayan burnu da göstereceğim size şimdi. Dur bakın şu pilleri topluyoruz. Anahtarlardan yerler açıyoruz ve buradan kaçıyoruz. Onun gibi bir şey yani. Kendimizi kurtarıyoruz. Kedileri değil de öbür seferki gibi. Aa bak bu bize istediği kadar yaklaşsın yeter ki şu süre dolmasın. Öleceğim. Ya anahtar almıştım. Ayıp ya. Ayıp ama. Ciddi söylüyorum. Bakın bu da burun. Bu bizi böyle hortumu gibi bak görüyorsunuz şu rüzgarı değil mi? O. Buradaki de bir pil sayısı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Pile benzedik. Geçmen pil diyorum. Niye birisi kel, birisinin kafası mini minnoş, ayakları kocaman. Birisi üstü yok, birisi kel. Bu ne ya? Oo, tamam. Sürem azalıyor. Sürem azalıyor. Ah tamam, yetiştim. Yetiştim. Bu arada gözlerinin arkasında şey var. Bakın görüyor musunuz? İşbirliği yapıyorlar. Ya ama bir de karanlıktan böyle göz çıkıyormuş gibi olmuyor. Şey oluyor ya. Bir de bunu sesli yapsanız, bir de kulaklık. Oy. Ay ne oldu be? Oy. Ay ben böyle hayatta oynayamam. Bu ne be? Ay. Arkadaşlar.
İki bro mu? İki bro. Onu be. Bir dakika, ben şu an bakamıyorum ama. Ne o? İki bro. Acaba Türk müdür ya, merak ettim. Bu arada şey dediğim gibi şey oyununa benziyor. Üf, yine bütün iş bana kaldı ya. Siz hiç ilerleyemiyorsunuz. Hadi bakalım. Pilleri alalım. Bu ne biçim yer ya? Böyle, böyle. Böyle. Bir dakika, neden böyle ki? Aa, ölüyormuşuz <laughs> böyle, bir dakika. Nasıldı? Böyle. Yok. Böyle. Böyle, tamam. Niye öldüm ben ya? Bir dakika, böyle, böyle, böyle. Yo. Böyle, böyle, böyle. Aa, yine canıma ne oluyor be? Aa, herhalde üstten falan geçiyor. Yani çünkü burada <laughs> beni öldürmesi imkansız. Hop. Ben böyle geçiyorum arkadaşlar. Siz benim parkur yeteneklerimi bilmiyorsunuz ama yani ben çünkü hiç parkur oynamadım da. Heh, almışım. Peki işte nereye gideceğimizi size göstereceğim şimdi. Ben de zar zor buluyorum ama işte bu koklanmayın adamına yakalanmamanız lazım. İlerliyorsunuz birazcık. Bak, beni takip ediyor. Hiç hoş bir şey değil bu. Buna yakalanmamanız lazım. Buruna yakalanmayın. Koklanmayı biraz zor atlıyorsunuz ama o da atlanıyor ama bu biraz zor. Bu işinizi zorlaştırıyor bu. Neyse, aynen tam buradan geçiyorsunuz. Evet, bakın geldik. Çekişle de burayı kırıp yeni bir parçayı alıyorsunuz. Ölmemeye çok dikkat edin çünkü elinizdeki malzemeler bitince yeniden anahtarı falan alıp zorlaşıyor işiniz. Gerçekten ölmemeye çok dikkat edin. Size söylüyorum. Bakın direkt buradan da alabilirsiniz. Ben açtım yalnız orayı. Ben açtım. Biliyorsun değil mi? Ben açtım. Ben. Mi. Neyse. Bunu koymamız... Ay. Bunu koymamız için nereye bulabilirim? Neresi? Bak şurası kestirmeden gidiyorum ben. Hem yakalanmamış olurum hem de kestirmeden gidiyorum yoluma. Şurada bir pil var. Ne alıyoruz? Şunu aktif etmemiz lazım. Nasıl aktif oluyordu ya? Bir şey yapıyorduk ama onları tam olarak bilmiyorum. Birinci oyunda da onların ne olduğunu anlamamıştım.
Buradan gitmeyeceğim, dur. Dur bir dakika. Kestirme yolu yok sanırım. Ben en iyisi döneyim. Bir oradan deneyeyim bir de şansımı. Arkadaşlar. Aynen şu kestirmeden gideceğim. Rekon zaten neye gerek var? Değil mi arkadaşlar? Ama böyle hiç olmuyor. Pil de bulmuştum ne güzel. Benim tünel almam lazım ya. O pilde almam lazım. Çok uzaklaştım. Heh, buldum. Ama oraya nasıl döneceğim bilmiyorum artık. Uf, keşke şuradan bir tünel olsaydı. Karşı tarafa gitseydim ya. Şuradan koşa koşa gitmem lazım şu anda. Lütfen. Lütfen orada olduğunu söyleme yeter bana ya. Sen beni takip etme artık ya. Bıktım. O pili almam lazım. Ama koklayan ya. Koklayan abicim sen niye geliyorsun? Vallahi bıktırdınız beni ha. Bir şey pil alamadım ha. Şuradan çıkacağım, onu kandıracağım arkadaşlar. Şu pili almak istiyorum artık ya. Orada dura dura paslandı resmen. <laughs> O şunları göz sandım biliyor musunuz? Şimdi buradan çıkmamız için kestirmelerden gideceğiz ve canavarlarımıza yakalanmayacağız. Çok fazla kestirme kullanıyorum. Koklayan burada. Hayır, kokan burada. Evet, kokan burada. Bu ne be? Kokan bu tarafa gitti. Ben ne tarafa gideceğim şimdi? Bir dakika. Gir şuraya, gir şuraya. Tamam. O gidince buradan çıkacağım. O buraya gelecek. Ben buraya gideceğim. Orada pil de var. Çok fena oluyor ama ya. Eğil. Bunu almam lazım. Hayır, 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 hayır. Ya o kadar şey olmuştum. Hayır. İşim çok güzel gidiyordu. Bu arada piller gitmiyor arkadaşlar. Piller çok iyi. Çok iyi bir şey ama anahtar falan hepsi gidiyor ya. Üf, ben şimdi yeniden mi yapacağım ya? Ya sen çok güzel nöbet tutuyorsun orada. Burun olsaydı var ya hemen öldürdü. O öldürmüyor da süre veriyor bize azıcık bir şey. Yani kokudan ölmemizi <laughs> bekliyor. Gel gel, ben yolu biliyorum, gel. Bak iki kere ondan. Aynen. Sonra burası. Gel. Ya öldün mü cidden ya? Biraz parkur yeteneklerini... Bak gidiyorum ha, unutursan. Bak. Buraya gelince bana bir şeyler oluyor ya, bu ne? Ya sen ne düşünüyorsun o saattir? Gelsene al ya. Ucunda zıplayacaksın. Bak gel. Bak buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya.
Bak gel. Gel buraya. Anlarsan anlarsan. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? İlk defa bilgisayar kullanmış biri sanki Roblox ay PKX'de nereden çıkıyor? Orada What? Heh, buradandı. Ben de oraya atlamaya çalışıyorum sana ya. Bak gel hadi. Bak bak dikkat yok, seni bırakıp giderim ha. Burası. İki kere orası, bir kere burası. Hadi. Sen git gelirsin artık. Ben gidiyorum. Bütün vakitimi bitirdin. Ölmemeye çok özen gösteriyorum ama ne yapayım? Hadi hadi ya. 10 saattir ne yapıyor bu? Bakacağım ya. Bakacağım da... Oh, ah! Neyse ben geçerim. Ya gerçekten sen bu oyunu oynama. Eğer videoyu kaydetmeye çalışırsan zaten biraz git parkur oyna ondan sonra ya. Vallahi ya tamam, insan belki bilgisayardadır. İlk defa bilgisayar oynuyordur ve ilk defa Roblox'ta yani Roblox ilk defa oynamıyordur da ilk defa Roblox'ta bilgisayarda Roblox oynuyordur belki. Yani bilgisayar kullanmayı bilmiyorsa öyle olabilir yani. Tablette, telefonda kolay çünkü ama bilgisayarda ve konsolda biraz zor. Ya of, bütün dakikam gitti ama bir dakika ben unuttum bu bunun yüzünden. Ben gidiyorum arkadaşlar, hızlı hızlı sinirim bozuldu. Ama beklemeseydim ben şimdi 10 kere gitmiştim ama ya. Of. Alalım. Hızlı hızlı gidip. Ay ben niye çekici aldım ya? Çekici almak için mi girdim? Zaten ben kapıyı açmıştım ki direkt oraya gidip alacaktım. Boşuna uğraştım ya. Boşuna. Şu an ölmek istiyorum biliyor musunuz? Ölmek. Öldür beni. Heh, öldüm be, rahatladım ha. Ah. Envanterim doluyordu çünkü. Siz bizden ne istiyorsunuz ya? Kapıya dışarı çıkamıyoruz. <laughs> Şuna baksanıza. Bir çıktık mı? İçeriği çekebiliyor muyum ya? Ay, aa değiyorum. <laughs> Ay garip bir saat varmış. Ey! Ay peçete verin. Hı? Çok iyi oldu. Bir dakika o kadın, ay o kız oradan nasıl duruyor ya? Kadın dedim. Oh! Yer sallanıyor be. <laughs> Ha ben şuradan gideceğim. Ama sizden kaç tane var? Neyse ben de buraya gideyim bari. Ya. Neyse buraya gidiyorum bak. Buraya gelemezsiniz. Buraya gelemezsiniz o kadar hızlı bir şekilde. <laughs> Kandırdım Bu tarafa hiç gelmemiştim bu arada. İlk defa falan geliyorum. İkinci ya da. Ey. Oh, tamam evet. Bu tünele hiç girmedim mesela. Sence o delikten senin burnun geçer mi ya Allah'ım? Köşesi bile geçmiyor. Sen de. Hah. Oo, burası çok tehlikeli bir yer. Burası acayip tehlikeli. Bu tarafta o var, bu tarafta var. Ben nereden geçeyim Allah'ına ya? Hızlı geçmeliyim. Hadi hadi hadi. Pil bulmama. Hah, pil gördüm. Ey. İğrenç burası da ya. Oh, hadi. Burada bir şey buldum. Uh-oh. Tamam dur bir dakika, benim burada aklımı tutmam lazım. Bir dakika aklımı tutmam lazım. Hangi tünelden hangi tünele? Benim yandı. Ya ama sen bir beni bırak ya. Tamam hatırladım tamam. Şu anda gitmem lazım koşa koşa oraya. Şuradan girip gideceğim yoksa bu koku beni bırakmayacak. Hızlı olmam lazım ya ama. Gerçekten artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Tamam. Durun şimdi oradan tahtayı alıp gelmem lazım. Neredeydi? Hatırlamam lazım benim. Kestirmelerden gitmeye çalışacağım. Umarım bulurum ya. Arkadaşlar unuttum bile biliyor musunuz? Aa. Ciddi olamazsın. Cidden ben şu an <clears throat> sesim bile gitti ya, sinir krizinden geçiriyorum ha. Uf, duvara kafa atıyorum. 10 saattir uğraşıyorum ama ya. Of. Demek ki ölünce her şey gidiyor. Bütün yaptığımız her şey. Bu çok kötü bir şey. Ölmeme o kadar özen göstermeliyim ki şu anda bunu anladım. Yani bir tek eşyalarımız gitmiyor. Yaptığımız şeyler de gidiyor yani. Keşke Granny'deki gibi elimizde bir silah olsaydı da şunları 2 dakikalığına, 1 dakikalığına yani öldürebilsek. Hemen girmem lazım. Bak onu hemen almam lazım benim ya arkadaşlar. Süre dakikasını 25 dakikaya çıkarıyorum. Çünkü bu böyle olmayacak arkadaşlar yani. Zor. Zor. Bayağı zor. Ben tekte geçiyorum, orada kalıyor. <laughs> Parkur yeteneklerimi biliyorsunuz arkadaşlar. Parkur çok oynardım ben eskiden. Ben eskiden çok Roblox oynardım da şimdi PKX'de falan oynuyoruz. Pop ne ya? Şarkı türü biliyoruz yani. Neyse biz yolumuza gidelim. Oradan tahtayı alıp o taraftan gideceğim şimdi ya. İnşallah ondan bir sürü yok girdi kafama. Dur bir dakika. Hayır nereden gidiyorum? Bir dakika beynim yandı.
Burada hiçbir şey yok. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden gidiyorduk? Neredendi? Neredendi? Şuraya gir. Buraya. Hadi ama hayır, hayır, hayır. Çekiç gitti. Çekiç gitti. Gerçekten şu anda çok az vaktim kaldı ama hadi ya. Vallahi ölüyorum ha. Arkadaşlar vallahi bıktım ha. Vallahi bıktım. Bakın sinirden artık oynayamıyorum. Parkur yeteneği. Bak unutkanlık da başladı. Ben yolları nasıl hatırlayacağım? Üf, gerçekten ya parkur yeteneklerimi de kaybediyorum. Düşeceğim gibi hissediyorum. Düşeceğim gibi hissediyorum. Hislerim kuvvetliymiş. Düşmeyeceğim gibi hissediyordum evet. Burada düşmem. Artık gidelim. Vallahi ben artık sabrede de taştım. Kokumasın bir kere de ya. Kokulu geliyor. Ama bir beni bırak ya. Of. Video çekemedim ya senin yüzünden. Beni... Ya hayır. Hayır. Kokulu. Her şey senin yüzünden kokulu. Ya. Ama bırakın da ben bir yürüyeyim ya. Yürümemi unutturdunuz vallahi bana. Pop biraz yardımcı ol sen de ya. Biraz şarkı çal da. Böyle burundan şarkı gelsin, kulağından çıksın, ayağına gelsin. Öyle bir şey. Kulak ne alaka? Neyse. Ya of ben bu parkuru yapa yapa vallahi patladım. Artık ben şunu tek tek geçe geçe bitir. Tekte aynen aynen. <laughs> Tekte geçmek istiyorum. Bunları şöyle hızlı hızlı geçmek istiyorum daha doğrusu. Şöyle hızlı hızlı geçip bitirmek istiyorum. Artık lütfen beni bırakın. Lütfen ya. Gitmem lazım benim şimdi acil. Şu kokuluyu bir açsam. Bir siz kokuluyu oyalasanız çok iyi olacak. Yolu bile unuttum vallahi ya. Yolu unuttum yolu. Ya sen yolu hatırlıyor musun? Buradan böyle iki... Yok bu değil. Burası değil, burası değil. Üçlü değildi. İkiliydi. Buraya bakayım. Buraya girmiş miyim hiç hatırlamıyorum. Yok burası normal oda gibi bir şey. Küçük yer. Neresiydi? Neresiydi ya? Bura mı? Evet burası.
Bir an önce gidip halletmek istiyorum arkadaşlar. Dakikamız doldu. En azından bir şeyler yapabileyim. Onu da alayım ya. Şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Buradan kestirmeden dönebilirim. Çünkü geliyorlar. Çok kötü koku falan. Kestirmeden gidince de yolumu kaybediyorum ama. Burada güvende olmam lazım. Ondan sonra gideceğim. Biraz bekleyip gitmem lazım. Aç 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 şurayı. Hızlı ol, hızlı ol. Şimdi bu tarafa gideceğim. Evet, aynen. Ama siz böyle olmuyor ya. Uf, vaktim yok. Size uğraşamayacağım şu anda. Böyle gitmezseniz çok güzel olacak da. Bir dakika, nereden, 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 nereden? Hadi. Bana acil şu anda. Hayır, lütfen hayır. Lütfen şu anda. Çok ihtiyacım var. Hayır. Gitti mi? Ne var ya kolu ya? Bu kadar yolu. Neyse. Ben niye yürüyerek? Hızlı olmam lazım valla yoksa. Hadi. Eğil. Geç şunu. Abi bizi bırak ya. Allah'ına ya. Ben gidiyorum artık, sen gelirsen. Valla benim zamanım kalmadı. Ben video çekiyorum. Ben güzel şu kestirme yoldan bir bulsam çok iyi olacaktı. İşte bulamıyoruz. Ne yapalım? Eğilsene ya. Eğilmiyor bu. Çıkamayacak mıyım ben şimdi buradan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bozuldu herhalde, bir saniye. Ha, tamam, çıkabiliyorum, tamam. Bu tarafa gidelim şimdi. Şimdi kalkamıyorum, bu nedir ya? Dur, hayır. Aman. Vallahi şimdi sinir krizi geçireceğim. Aa, kalk ayağa. Kalk ayağa. Hadi hadi lütfen ayağa kalk artık. Hatırlıyorum. Burası. Evet evet, hızlı. Tahta niye kurulmadı ya? Hadi ama ya. Of. Neyse, bir tane daha pil buldum. Alamadım be.
Niye olmuyor ya? Üf, eğilemiyorum arkadaşlar, sinirim bozuldu. Hiçbir şey anlamıyorum. Evet, çok güzel. Oyundan alalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu oyunun yani ikincisi derken bu oyunun ikinci serisi yani devamı istiyorsanız abone olup like atın ve yorumları yazın. Ve eğer ki çok kişi istemiş Mimik, Roblox Mimik oynamamı. Ama benim bir yardımcıma sormam lazım biliyorsunuz. Yardımcım, ya tabi bilmiyor olabilirsiniz. Yardımcım korku oyunları sevmez ve Roblox bayağıdır oynamıyor. Yani 1-2 yıl desem olur. Yani 2 yılı geçmez yani 2 yıl, 1 yıl, 1,5 yıl falan oynamıyor yani. Öyle söylüyorum. Bayağıdır oynamıyor ve artık Roblox sevmiyor yani, bilmiyorum. Yani oynayacağını hiç sanmıyorum. Ama siz birazcık yalvarırsanız belki çeker ama ben de bilmiyorum. Yani ben de isterim size şey yapmak da birazcık korkunç diyeceğim. Ne nasıl oynanıldığını bilmiyorum. Ama siz çok isterseniz ve like atıp abone olursanız ben sizi çekerim. Yani araştırırım nasıl oynandığını falan. Tabii <laughs> araştırırken korkmasın. Bilmiyorum. Aslında sessiz oynayınca hiç korkunç gelmedi bana. Canavar çıksın, çıkmasın, gelsin, gitmesin. Vallahi hiç korkunç gelmedi. Demek ki korku oyunlarında çok önemli olan şey bir ses, sonra da görüntü. Yani hatta odada böyle boş boş oturuyorsun. Bir yerden sesler geliyor, korkuyorsun. Yani görüntüde de korkarsın da sesle görüntü birleşik olunca daha çok korkuyorsun. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan yine video çekeceğim. Düzen yarın sağlanacak artık. Bugün 2 video atacağım. Dün hatta dün değil öbür gün atmayı düşünüyorum ama olmadı. Gerçekten olmadı arkadaşlar. Ya hatta çarşamba gününden beri çabalıyorum ben, olmadı. Perşembe atacağım dedim, atacağım dedim, yine olmadı. Artık bugün deneyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kitabı bilmiyorum ama yorum da yapın. Yorumlarınıza bağlı videolarınızı çekeceğim. Yani siz hangi oyunu yazarsanız onu çekeceğim diyeyim. Öyle. Yani Roblox isterseniz, sonra PKXD isterseniz başka online oyunlar olabilir. Ama ben daha çok Roblox ve PKXD öneriyorum sizlere. Onun için de mesela PKXD içinde neler yapmamı istiyorsunuz? Görev ceza gibi, ondan sonra saklambaç gibi, sonra oyunlar gibi, sonra kostüm falan yapma, mesela giyinme challenge gibi bir şeyler, kostüm challenge gibi bir şeyler yapabilirsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben sizlere cevap vereceğim. Bugün de çok kişi yazmış. Hem de üst üste yazmışlar.
Birbirlerinin cevaplarını görüp üst üste yazmışlar. Biri bir saat sonra yazmış. Biri bir saat önce yazmış. Bilmiyorum ama sizi çok seviyorum. Gerçekten <laughs> ben konuşana kadar 22 dakikadan 25 dakikaya geçti. Sizi seviyorum. Görüşürüz.